Sayın seyirciler, Başbakan Tayyip ERDOĞAN bugün Türkiye'nin Suriye sınırında bulunan Şanlıurfa'daydı. Viranşehir, Ceylanpınar ve Akçakale ilçelerini ziyaret eden ERDOĞAN daha sonra da Suriyelilerin kaldığı Süleyman Şah Çadır kentine gitti. Suriye muhalifleri lideri olduğu öne sürülen Muaz El Hatip'le el ele tutuşan Erdoğan'ın hedefinde ise yine Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad vardı.
Başbakanımız Recep Tayyip ERDOĞAN geliyor.
Başbakan Tayyip ERDOĞAN, Türkiye'nin Suriye sınırında bulunan Şanlıurfa'nın Viranşehir, Ceylanpınar ve Akçakale ilçelerine gitti.
Şanlıurfa'mıza ya Allah! Bismillah.
İlk ziyaretini Viranşehir'e yapan ERDOĞAN, burada toplu açılış töreni yaptı.
Değerli kardeşlerim,
ERDOĞAN ardından helikopterle Ceylanpınar'a geçti.
bilir bilmez bazı şeyleri konuşmayalım.
Başbakan ERDOĞAN, Ceylanpınar'daki Tarım İşletmesi Genel Müdürlüğü'ne 135 işçinin alınacağını açıkladı.
Kat sayısını koydular mı? Niye?
Ancak işsizliğin had safhada olduğu Ceylanpınar'da 135 rakamı tepkilere neden oldu.
Üniversiteye gidemez. Şimdi orta kısımlara da bunlar alınacak.
ERDOĞAN ise kendisine tepki gösteren bir yurttaşımızı bakın nasıl azarladı.
Oradan provoke etme. Bunu belirleyecek olan ilgili bakanlığımızdır. Buradan başbakan bir şey söylüyor. Başbakan ne söylüyorsa odur. Ceylanpınar'dan alınacak diyor. Sen oradan başka bir şey söylüyorsun.
Erdoğan'ın Şanlıurfa'daki bir sonraki adresi Akçakale oldu.
Suriye muhaliflerinin lideri Muaz El Hatip ve Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
ERDOĞAN, burada Suriye muhalifleri lideri olduğu öne sürülen Muaz El Hatip'le el ele kürsüye çıktı. İlk sözü alan Muaz El Hatip, bütün muhalifleri birlik ve beraberlik için çağrıda bulundu ve zaferin çok yakın olduğunu iddia etti.
أهل سوريا يشكرون هذا الشعب العظيم وبقيادته الراشدة السيد الطيب أردوغان حفظه الله تعالى.
Muaz El Hatip'in ardından söz alan ERDOĞAN, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'a yüklendi.
Evet, Sayın Başbakanımız da siz değerli hemşehrilerim.
Zalim Esed zulmüyle, inanıyorum ki zulmüyle anılacak. Şu anda dünyada yüzü aşkın ülke bu kardeşimizin ve ekibinin liderliğini kabul etmiş vaziyette. Bu ne demek? Ey Esed, biz seni artık tanımıyoruz. Hadi defol demektir.
ERDOĞAN'ın son durağı Suriyelilerin kaldığı Süleyman Şah Çadır kenti oldu.
Biliyorum ki sizler şu anda gurbettesiniz. Ama burası farklı bir gurbet. Zira burası sizin ikinci evinizdir.
Erdoğan'ın hedefinde burada da Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad vardı.
Zalim Suriye rejimi, zalim Beşar, 50 bine yakın Suriyeli kardeşimizi biliyoruz ki şehit etti. Aynı olayı Hama'da, Humus'ta babası yapmıştı.